Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in. Minel âne ila kıyamı yevmiddin. Allah ibadet, itaatlerimizi kabul buyursun.
Amin.
Mübarek Ramazan ayının dördüncü gününün duasını, namazını, orucunu tüm ümmetle birlikte sizlerden de kabul buyursun. Emir-el Mümininin ashabından olan Hammam İmam Ali'ye gelerek, ey müminlerin emri, bana muttakileri anlat, dindar kişileri anlat. Hem öyle anlat ki onları görür gibi olayım. Müminlerin emri Hammam'a Allah'tan sakın, ilahi emirlere itaat et. Allah muttakilerle ve ihsanda bulunanlarla beraberdir ayetini tilavet edip Hammam'ı göndermek istedi, geçiştirmek istedi. Hammam Emir-el Mümininin bu kısa buyruğundan ikna olmayarak, bunları yeterli bulmayarak ısrar etti. Ya Emir-el Müminin, bana müminleri anlat, dindarları anlat. Hammam'ın bu ısrarı üzerine Emir-el Müminin Allah'a hamdü sena, peygambere selat ve selam ettikten sonra şöyle buyurdu. فَالْمُتَّقُونَ ف۪يهَا هُمْ اَهْلُ الْفَضَائِلِ. Ey Hammam, muttakiler, dindarlar, gerçek şialar, fazilet ehli kişidirler. Onlar fazilet sahibidirler. Emir el Müminin bir müminde, salih bir kişide, bir şiada olması gereken sıfatlar hakkında Hammam'a şöyle buyurdu. Emir el Müminin Hammam'a müminleri, dindarları bir şiada olması gereken sıfatı tanıtırken şöyle buyurdu. Onlar birkaç gün sabrettiler ve uzun bir rahatlığa kavuştular.
Bu karlı ticaretlerinde Allah da bunlara kolaylık verdi. Dün huzurlarınıza sabırdan, Emir el-Müminin bu kısa buyruğunda sabırdan söz ettiğini arz ettik. Yani dünyanın meşakkatine, sorununa, sıkıntılarına sabrettiler. Allah da bunlara yardımcı oldu ve bunlar sabırlarının neticesinde ebedi bir rahatlığa, huzura kavuştular. Sabır nedir? Arz olunduğu gibi dün sabır, yani sıkıntılarda, sorunlarda tahammül edip sabır göstermek, hastalıkta olduğu gibi neşeli olmak, huzurlu, mutlu olmak. Yani o sorunları, o sıkıntıları kendine dert etmemen, kendini bırakmaman, isyan etmemendir. Sabır asla zulüme boyun eğmek değil. Ahlak alimleri hadislerden istifade ederek sabrı üç kısma taksim etmişlerdir. Emir el-Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın bu buyruğundan yola çıkarak şöyle yazmışlar. Sabır üç kısımdır. Musibetlere karşı sabır, itaate, kulluğa karşı sabır, masiyet, günahlara karşı sabır. Ve bu son kısmı diğer iki kısmından daha yücedir. Yani insanın masiyete, günahlara karşı sabırlı olması daha faziletlidir. Musibetlere karşı sabırlı olmamız gerekiyor. Dünya bela ve musibetlerle iç içedir. Yaşadığımız bu dünya, alıp verdiğimiz bu nefes sıkıntılarla, sorunlarla iç içedir. Bir başka tabir ile gül bahçesine girip gül koparmak isteyen illaki o dikenlere de katlanmalıdır. Arı kovanından bal almak isteyen bazen o arıların iğnesine de acısına da katlanmak zorundadır. Dünyayı dünya için ya da ahiret için isteyenler bela ve musibetlerle iç içedir ve bu bela ve musibetlerle mücadele etmek zorundadır. Hedefimize ulaşmak istiyor isek sabır edeceğiz. Dünyanın bela ve sıkıntıları karşısında dik duracağız.
Bela ve musibetler karşısında sabırlı olmak iki kısımdır, iki şekildedir. Bir, eziyet eden birisinden intikam alma gücün var, intikam almamak. Sabrediyorsun. Gücün var, kudretin var. Sana zulmedipti. Senin tabiri caizse canını acıtıptı. Şu anda güç kudretin var. Misliyle ona bunları yaşatabilirsin ama yapmıyorsun. Sabrediyorsun. Nitekim Kur'an şöyle buyuruyor. Fasbir kema sabara ulul azmi miner rusul. Ey Peygamber, ey Habibim, ey Muhammed, o halde yüksek azim sahibi peygamberlerin sabretmesi gibi sabret. Ya da bir başka ayette buyurur. Fasbir ala ma yekulune. Onların dediklerine sabret. Aşağı yukarı konuşuyorlar. Sabret. Tahammül göster. Yani düşmanların sözleri karşısında sabırlı ol. Bir başka ayette Allah Azze ve Celle Müslümanlara, bize hitaben şöyle buyuruyor. Ve in aqabtum feaqibu bimisli ma uqibtum bihi ve la in sabertum lehuve hayrun lissabirin. Eğer ceza vereceksense, karşılık verecek isense size yapılanın misliyle karşılık verin, fazla vermeyin. Size ne yapmışsa aynısını ona yapın. Eğer sabreder iseniz, ona karşılık vermez iseniz, elbette bu sabredenler için daha hayırlıdır. Sana haksızlık etti, aşağı yukarı konuştu. Cevap verebilirsin, karşılık verebilirsin. Ayet buyuruyor ki eğer sabretseniz daha iyidir bu sizin için. Yani karşılık vermeyin, sabır edin, sabır yolunu seçin. Yani affetmeyi günlük hayat ve yaşamının ilk bölümünde olsun. Affetmek, insanları affetmek. Eşi affetmek, çocukları affetmek, kardeşleri affetmek, birbirimizi affetmemiz. Tabii ki sabrın haram kısmına girmemek şartıyla bazı yerlerde de sabretmek haramdır, cevap vermemek haramdır.
Dinine, namusuna, canına, malına, vatanına, Müslümanlara karşı bir zulüm, haksızlık ediliyor, sen sabrediyorsun. Bu sabır haramdır, sabredemezsin burada. Bu gibi durumlarda sabır insana zillet getirir. Sabır insanın şahsiyetini ayaklar altına alır. Bunların dışında sabretmek belki de ahlaki mustahaplardan birisidir. İnsan sabrede devamlı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettiğinde en azılı düşmanları karşısındaydı. Ebu Sufyan gibi en azılı düşmanları peygamberin karşısındaydı. Peygamber Mekke'yi fethetti, galip geldi. Güç ve kudret peygamberimizin elindeydi. Peygamberimize bin bir işkence eden Ebu Sufyan karşısındaydı. Allah Resulü ne yaptı? Affetti. Gidin, hepiniz serbestsiniz. Hepinizi azat ettim, gidin. Emir-ül Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Oğlen nâsi bil affi agdaruhum alal ukube. İnsanları affetmeye en evla olanı cezalandırmaya en güçlü olan kişidir. Yani cezalandırabilirsin, gücün var, kudretin var, misliyle daha fazlasını yapabilirsin ama affediyorsun. Bu birinci bölümdü. İkinci bölüm, eziyet edenlerden intikam alma gücüne sahip değilsin. Eziyet etmişler sana, haksızlık etmişler ama gücün yoktu, kudretin yoktu. İntikam almaya tabiri caizse gücün yoktu. Bu bölümde e, ilahi mukadderata yakin etmeli, sabır etmeli, Allah'a tevekkül etmeli ve Allah yolunda tahammül etmelidir insan. Bugün mazlum Filistin halkı direniyorlar. Sabırla, tahammülle direniyorlar. Düşman güçlü, evlerini, barklarını, her şeylerini yerle bir etmişler. İntikam alamıyorlar düşmandan. Ama pes de etmemişler, sabırla direniyorlar. Burada sabırla Allah'a tevekkül edip, Allah'a yakini güçlendirip sabırla mücadele etmek gerekir.
Hazreti Davud oğlu Hazreti Süleyman'a şöyle buyurdu. Muttakilerin alameti üçtür. Yani dindar, salih, Allah'ın kulu bir kişinin alameti üçtür. Ulaşamadığı şeylerde tevekkül, Allah'a tevekkül edir. İki, ulaştığı şeylerde rıza gösteriyor. Üç, kayıp ettiği şeylerde sabır ediyor. Örneğin bir olayda, bir trafik kazasında, bir depremde, bir felakette annesini, babasını, kızını, evladını, çocuğunu kaybetti. Bu acı ve musibet karşısında sabretmek, tahammülsüzlük etmemek, sabır etmek müminin, dindarlığın, sabrın alametidir. Bu salih kişidir ki bu acıya tahammül ediyor. İbadet ve itaatte sabır. İbadet ve itaatte sabır önemli bir meseledir. Ağır ve uzun ibadetleri ihlasla yapmak sabır ister. Gecenin bir vakti sıcak yatağı terk edip namaza durmak sabır ister. İbadet etmek, secdeye kapanmak, uzun ayetler okumak, dualar okumak, bunlar sabır gerektiren şeylerdir ki ecri, mükafatı büyüktür Allah indinde. Hadiste buyurur, bunlarda sabır etmek. Allah bizleri dünyada sabır ehli, sabıra bürünmüş kişilerden karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.